Sayın Yavuzyılmaz.
Türkiye Taşkömürü Kurumu'nda azalan işçi sayısı, kurumun geleceğini tehlikeye sokmakla kalmayıp madenlerde kaza riskini artırmaktadır. 17 Temmuz tarihinde kurumun Armutçuk müessesesinde meydana gelen göçük nedeniyle 25 yaşındaki madencimiz Yunus Oku hayatını kaybederken, bugün de Üzülmez müessesesinde 29 yaşındaki Fatih Kafkas isimli maden işçimiz aynı şekilde can vermiştir. Bir hafta içerisinde peş peşe gerçekleşen bu iki kaza adeta göz göre göre gelmiştir. Sayıştay raporlarında kurumda yeterli sayıda işçi tertip edilmemesinin hem üretim kayıplarına hem de iş kazalarına yol açtığı açıkça ifade edilmiştir. İşçi açığının giderilmediği TTK'da kurumun geleceği ve işçilerin hayatları karartılmaktadır.